Hepinize merhaba arkadaşlar. Biz bugün Kral Şakirli mısır gevreği açacağız. O zaman hemen arkadaşlar açalım. Keseceğim. Evet arkadaşlar, biz içinden iki tane oyuncak çıkacak ama biz ne çıkacağını bilmiyoruz şu anda. Ben çok merak ettim. Bir tane çıktı, göründü. Arkadaşlar böyle Necati bir tane çıktı. Şimdi şey yapacağım. Şunu şöyle koyayım. Büyük olsun.
Karıştır şimdi.
Evet arkadaşlar, bize Necati çıktı. Şimdi açacağım. Bakalım nasıl dokunuşu. Ay plastik. Böyle ayakta durabiliyor. Bakın. Şöyle çok tatlı. Merhaba, ben Necati'yim. O zaman hemen renklerine bakalım. Aa, çok güzel rengi varmış. Ay çok geldi. Evet. Arkadaşlar bunların hepsi limon aromalı. Şimdi renklerine bakacağım. Turuncu, sarı, mor. Ne güzel ya renkleri varmış arkadaşlar. O zaman biz yiyelim hemen. Arkadaşlar bunlar ister sütsüz yiyorsunuz, ister de sütlü. Yani sütlü. Ben şimdi bunun tadına bakacağım, merak ettim. Hmm, çok güzel. Şunu da yiyeceğim. Evet arkadaşlar, şimdi videomuzun sonuna geldik. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.